Şanlıurfa Gaziantep karayolunda mısır yüklü tır devrildi. Kazada sürücü hafif şekilde yaralandı.
Kaza Şanlıurfa Gaziantep karayolunda meydana geldi. Edinilen bilgilere göre seyir halinde olan mısır yüklü tır sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu virajı alamayarak devrildi. Kazayı gören vatandaşlar durumu hemen sağlık, itfaiye ve güvenlik güçlerine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine gelen itfaiye ekipleri sürücüyü sıkıştığı yerden çıkartmak için çalışma başlattı. Yapılan çalışmaların ardından sürücü itfaiye erleri tarafından çıkartılarak sağlık ekiplerine teslim edildi. Yaralı sürücü olay yerindeki ilk müdahalenin ardından hastaneye kaldırıldı. Yolda trafik kontrollü olarak sağlandı. Kaza yapan tırın yoldan kaldırılması ile trafik normal akışına döndü. Yaralının sağlık durumunun iyi olduğu öğrenilirken kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.